Merhabalar efendim. Bugün yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir. Tarihi bir mekandayız. Dün itibariyle yirmi dört Ocak İstanbul'da tahaffuz günlerinde, yani karantina günlerinde olduğumuz için rahmetli Ali Emîrî Efendi'nin vefat günü dündü. Biz bir gün sonra yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir tarihinde kendisini rahmetle mezarı başında andık, hatimler indirdik, dualar ettik. Ee, onunla ilgili görüntülerimizi biraz sonra izleyeceksiniz. Ali Emîrî Efendi'nin mekanındayız. Tam da makam odasının, e, bulunduğu yerde, onun önündeyiz. Kendisine saygı ve hürmetlerimizi iletiyoruz bu odanın önünden geçerken her zaman. Bulunduğumuz mekan yaklaşık üç asırlık bir mekan. Ee, Feyzullah Efendi, Şeyhülislam Feyzullah Efendi'nin burayı Darül Hadis Mektebi olarak, e, kurduğu ve yıllarca burada, e, ders verdiği ve talebeler yetiştirdiği bir mekan. Aradan uzunca bir süre geçtikten sonra bu mekan kullanılamaz hale gelmiş. Ali Emîrî Efendi de kitaplarını koyacak bir mekan arar imiş. Ali Emîrî Efendi Fatih'i, Sultan Fatih'i çok seven bir insan. Dolayısıyla Fatih Camii'ne yakın olması hasebiyle devlet ricalinin kendilerine takdim ettiği bu mekanı kabul etmiş ve bu mekanda kütüphanesini kurmuş. Yaklaşık on altı bin civarında neredeyse tamamı yazma eserlerden oluşan müthiş bir kütüphane. Asıl hedefi bir milyon kırk bin kitaplık bir kütüphane kurmak. Yani çocukluğunda ona babasının anlattığı veya dedelerinin anlattığı Diyarbakır'da mevcut bir milyon kırk bin kitaplık kütüphanenin benzerini kurma hayaliyle ömrünü geçirmiş. Devlet memurluğu yapmış. Bir kitap almak için, bir kitaba sahip olabilmek için, e, Balkanlardaki görevinden Yemen'e tayinini isteyecek kadar fedakar ve diğergamlık sahibi bir insan. Böyle bir insanın hayatı boyunca elde ettiği eserleri bir kütüphanede toplaması gerekiyordu. Bu kütüphanede bin dokuz yüz on dört yılında işte bu mekanda kuruldu. İlk hafızı kütübü, yani müdürü Ali Emîrî Efendi burada yaklaşık on yıl müdürlük yaptı ve iki bin on dört E, bin dokuz yüz yirmi dört yılının yirmi dört Ocağı'nda hayata gözlerini yumdu. Biz kendisini rahmetle anıyoruz ve anmaya devam edeceğiz. Türk kültürüne büyük hizmetleri olan bir insan. İşte şu karşıda gördüğünüz kapının arkasında bin yıllık tarihi olan Divan Lügat-ı Türk adlı Kaşgarlı bir ilim adamı, Kaşgarlı Mahmut'un yazdığı bir eser var. O esere sahibiz. Kıymeti paha biçilemez e, ölçüde bir kültür hazinesi. Dolayısıyla biz bu kıymetlerimizi, bu hazinelerimizin değerini bilmek zorundayız. E, buyurun efendim, e, Ali Emîrî Efendi'nin haziresine, ruhuna Fatiha okuyalım.
Değerli dostlar, sevgili kardeşlerimiz, bugün ebediyete, ebediyet yolculuğuna bundan doksan yedi yıl önce, yani bir asır önce çıkmış, Rabbimizin vasi rahmet ve merhametine muhatap olmuş Ali Emîrî Efendi Hazretleri, diğer namıyla Millet Kütüphanesi'nin kurucusu Ali Emîrî Efendi Hazretleri'nin ölümünün doksan yedinci seneyi devriyesi münasebetiyle burada buluştuk. Bizi burada buluşturan, burada toplayan Rabbimize hamdü senalar olsun. Ee, Ali Emîrî Efendi Hazretleri'nin şahsında ve Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerinin şahsında bu hazirede bulunan diğer bütün zevatın ve ayrıca bu hazirenin dışında bulunan bütün zevatın ve de ayrıca özellikle Millet Kütüphanesi'ne kurulduğu günden bugüne her vesileyle hizmetkar olmuş ve Millet Kütüphanesi'nin özelliklerini ve niteliklerini her geçen gün artırarak bugüne kadar intikal ettirmiş olan ve hayatta olmayan bütün zevata da rahmet ve merhamet olması münasebeti ile Rabbimize üç İhlas, bir Fatiha okuyalım. Bu e, kütüphanenin, merkez kütüphanesinin banisi Feyzullah Efendi Hazretlerine de ithaf edilmek üzere üç İhlas, bir Fatiha lütfen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allah. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Bu ayki hatimleri buraya atfettik.
Hmm. Hatim duası diyeyim yani.
Tabii.
Ha.
Üç hatim.
Dua. Üç hatim.
Tabii Kasım, Aralık, Ocak.
Tamam.
Üç Yasin.
Tamam. Tamam. Üç Yasin.
Hı.
Ayrıca hatim mi Yasin?
Yasin yani.
Tamam.
Onları da ben
Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâthâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hasad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ven nas. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina s-sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune s-salate ve yuqimune s-salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablike ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulâike alâ huden min rabbihim ve ulâike ve ulâike humul muflihûn. Sadakallâhul azîm. Sübhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn. Ve selâmun alel murselîn. Velhamdülillâhi rabbil Alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Gerek okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif, Tebareke, Âmene Resulü ve diğer surelerin hepsini, getirmiş olduğumuz salavat-ı şerifelerin hepsini dergâh izzetine ve lütfunla maksadımıza matuf olarak ne olur şu anda kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Hasatan şu anda bu mübarek bereket yağdırdığın günde Millet Kütüphanemizin kurucusu, kütüphanenin nazırı ve bugün senin vasi rahmet ve merhametinle buluştuğunun doksan yedinci yılı olan bir asırlık sürecin dönüm noktasında kardeşlerimizle birlikte Ali, Ali Emîrî Efendi'yi anmak ve bütün kütüphaneye hizmetkar olan diğer bütün zevatı anmak, onlara onlara hayır duada bulunmak maksadıyla burada toplanmış bulunuyoruz. Ya Rabbi, okumuş olduklarımızdan hasatan Ali Emîrî Efendi Hazretleri'nin ruhuna hediye ediyoruz. Şu anda vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı kütüphanenin, Millet Kütüphanesi'nin banisi Feyzullah Efendi'nin ruhuna hediye ediyoruz. Şu anda vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu bir asırlık süreç içinde bu kütüphaneye az, çok, herhangi bir basamağında her türlü hizmetini de bulunmuş, hizmetkarı olunmuş, olmuş her kim var ise işte o bütün zevatın hepsine, şu anda hizmette, hizmetkar olanların hepsinin bütün geçmişlerine, şu anda bu duaya burada amin diye buluşan bütün kardeşlerimizin bütün geçmişlerine, benim de bütün geçmişlerime rahmet eyle, merhamet eyle, okumuş olduklarımızın sevabından şu anda hepsine haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin, son zamanların ehemmiyetli hizmetlerde bulunmuş olan tarihçilerinden işte Semavi Yüce Beyefendinin, Kemal Haşim Karpat Efendi'nin ve diğerlerinin ve bu kabristanda, bu hazirede merhum ve merhum olarak bulunan bütün zevatın ve ayrıca hasatan İstanbul'un maddi sahibi niteliği, özelliğini taşıyan Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerinin ruhlarına hediye ediyoruz şu anda vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Her ne kadar gelmiş geçmiş olan şühedanın, gelmiş geçmiş olan sahabe-i kiramın, tabilerin, tebe-i tabilerin, evliya ve enbiyaların ve ayrıca ve ayrıca Ya Rabbi gelmiş geçmiş olan bütün peygamberlerin ve ayrıca hasatan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şerifeleri de ayrı ayrı hediye ediyoruz. Ya Rabbi şu anda haberdar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Bu zevatın ve hepimizin ve hepimizin geçmişlerinin öncelikle anne ve babalarımızın günahlarını affeyle Ya Rabbi. Anne ve babalarımızın günahlarını affeyle Ya Rabbi. Anne ve babalarımızın günahlarını affeyle Ya Rabbi. Hayatta olmayanlara da rahmet eyle, merhamet eyle. Cennetine nail olan kullarının zümresine ilhak eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi bu zevatı da cennetine nail olan kullarının zümresine ilhak eyle. Bu Millet Kütüphanesi'ni daha asırlarca sonsuza kadar üstün hizmetlerle taşıyan nesiller yetişmesini ve taşınmasını lütfeyle, nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi diyemediklerimiz, söyleyemediklerimizi de yüreğimizden geçenleri, niyetlerimiz, niyazlarımız, temennilerimizi bu vesileyle sana bir kere daha arz ediyoruz. Ya Rabbi arzlarımızı Kabe-i Muazzama'da, Arafat'ta ve Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualar zümresine ilhak ederek ne olur şu anda kabul eyle Ya Rabbi. Kabul eyle Ya Rabbi. Ne olur şu anda kabul eyle Ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena iğfir li ve li valideyye vel mu'minine yevme yekumul hisab. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, bu zevatların hepsinin, merhum ve merhumelerin ruhlarının şad olması için hasatan Ali Emîrî Efendi Hazretlerinin, kütüphanenin banisi Feyzullah Efendi Hazretlerinin ve daha diğer bütün zevatın ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha. Allah kabul etsin. Allah sizden razı olsun. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar.